İlk etapta bizim Ümit Milli Takım'da hani bir şey derim, biz burada tohum ekiyoruz. Ana amacımız A milli oyuncu yetiştirmek, oradaki oyunculara şans vermek. Bu sene bayağı oyuncuyu yukarıya verdik. İyi bir gelişimdeyiz. Tabii ki iyi skor almak istiyoruz, her maçı kazanmak istiyoruz. Ama şunu söylemek lazım ki biz çok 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 genç bir takımla çıkıyoruz. İtalya'dan da daha çok genç olacağız. Biz bu işi kafaya koyduk. Genç oyunculara şans vermek. Bazı oyuncular U18 yaşında, yani U18 yaş grubunda oynayabilir, bazıları U19'da oynayabilir. Ama bu yaş gruplarını erken yaşta keşfedip yukarıya almak, onlara şans verip o kapıyı Avrupa'ya doğru kapı açmak bazen. Bence iyi bir yoldayız. Hocanın verdiği bir karar vardı. Biz tabii ki buna saygı duyuyoruz. En önemlisi bizim de tabii ki oyuncuya sahip çıkmamız. Kadromuza kattık. Bence iki oyuncu da bugün çok güzel bir oyun çıkardı. Son aylarda biz ilk defa, sonuçta ilk defa bunu yaşamadık. Yani son aylara baktığımızda Bertu da A Milli'ye gitti, oynadı, süre aldı, geri geldi. Ahmetcan'da gördük bugün bunu, Semih'te gördük, işte Ravil'de yaşadık, Doğan'da yaşadık, Kazımcan'da yaşadık. Yani ilk defa olan bir olay değil Türkiye bazında. Emirhan'da da aynı şekilde ilk defa olan bir olay değil. Ama en önemlisi her gelen oyuncu çok karakterli bir şekilde bunu karşılayıp sahaya çıktı. Çok güzel performans gösterdi oyuncularımıza bugün. Bundan çok çok mutluyuz. Tabii ki istiyoruz ki 23 yıldan sonra ilk defa bir milli takım Avrupa Şampiyonası'na gitsin. Canla başla savaşıp bunu zorlayacağız kesinlikle. Ama dediğin gibi cesur bir futbol oynamak istiyoruz. Kaçak bir futbol değil. Geriye çekilmek istemiyoruz. Çok genç olmamıza rağmen riske girip o riski alıp gelişimi sağlamak istiyoruz. Önemli olan o.